Herkese yeni videomdan merhaba. Ben Emirhan arkadaşlar. Pikado'dan beş leşle çıktım. Ee, gerisi, geri, oyunun geri kanalını yolda oynadığım için pek oynayamadım. Rush falan yapamadım. Bundan sonra Pikado'ya atlayacağım. Kendime bir söz verdim. Rank kasmıyorum. Ama Pikado'ya atladım. Ee, rank kasmıyorum ama birinciliğe oynuyorum. Hem Pikado'ya atlayıp hem birinciliğe oynuyorum. Pikado'dan kaç leşe çıkarsam çıkayım Pikado'dan sonra Pikado'dan sonra rush yapmıyorum. Çünkü dün başıma bir olay geldi. Pikado'ya atlayacaktım. Olmadı, atlayamadım. Bot bile vuramıyormuşum. Stratejim falan hiçbir şeyim yokmuş. Ne bileyim, üzdü bu olaylar beni. O günden beri Miramar'a atlayacağım. Bu arada o adamın gittiği yer çok güzel ama şu tepeyi de alabilirim. dört x ayarlarımı yeni yaptım. Alışma sürecim olacak. Ama birazcık arttırabilirim. yüz kırk ikidir. Normalde yüz yetmiş beşte oynuyordum. Şimdilik bu kadar karmaşaya girmeye gerek yok. Burada durmak iyidir. Atım güneşimi de çıkarttım. Şunu elle yapayım. Avuk mermim az. Avuk uzatma şarjörü de bulamadım. Tepemdeki tehlikeyi biraz da olsun azalttım. Biri de biri işaret fişeğini yere atmış ve orada kaçıyor. O alanın dışında. Aa, gördüm onu. Bu arkadaşı alalım. O mesafeye dört x render yapması bile. Ya bir dur, sıkma ya. Arabamdan ne istiyorsun?
Bir daha yatarak sprey atmayacağım açıkta. En azından bunun tecrübesine de vardım yani. Kaskımdan oldum. Hayır, nereden sıkıyorsun kanka? Kanka nereden sıkıyorsun ya? Ne bu şiddet, ne bu jelal. Anasını satayım, bir smoke boşa gitti ya. Arabamı yakmış biri. Lanet olsun, patlattı da şimdi. Sen sık arabama. Aynen aynen. Böyle devam et. Evet, başımız belada. Dua edin de kolsuz çıksın. Oo, yukarıdaki tutturuyor. Şöyle arka falan sağ solda yapın. <laughs> Çıldır kanka. Ölümsüzlük hilesi açmış bu arada. İki headshot bir body vurduktan sonra bir headshot bir body vurdum, anca öyle oldu.
Pardon pardon pardon. Çok kötü attım. Çok kötüyüm şu an. Her an ölebilirim. İçinden bassak. Yok yok gerek yok. Yukarıda güzel bir yer bulurum. Hadi abi çık çık bitmiyor. Bulayım artık bir yer. Oo. Yer bulayım derken en kötü yerde kaldık. Oo. Beleşle eş severim. Senden mermi vesaire falan almam lazım. Yerinde çok güzelmiş. Öf. Maç sonuna smoke bol bol alalım. Nedense önümde o kadar adam varken rahat rahat ineceğim gibi bir his var içimde. Böyle apaçık gideceğim gibi bir his var. Öyle de yapacağım ve gidip arkalayacağım da adamı öldüreceğim gibi bir his de var. Ve şu an öyle de oluyor. Bilmiyorum. Öyle bir yerdeyim ki böyle en açıktayım ama böyle dediğim gibi bak adamları da arkalayacağım gibi. Allah tepe arkasından dolayı gitti. Eyvah tüm avantajı kaybettik. Alandaki yerim çok güzel bu arada. Şu karşı tepeden biri sıkmazsa tabii. Çok pardon. Bir türlü bir yer alamadım. Evet şu anda alandaki yerim en güzel yer. Smoke var mı sende? Alan bende. Alan iyice küçüldü. üç x şimdi daha iyi olur.
Evet, smoke atıp alan sonunda böyle beklemek iyi olur her zaman. Dostum şu en yüksekteki şeyden azıcık bile düşse basıyorum fark ettiyseniz. Smoke var mı arkadaşlar? Belki kit basarak kazanacağım. Maç sonu vurduğunuz adamların kitlerinden alın. Mesela şu an kit basarak biri kazanacak olsa ben kazanabilirim. Harika. Smoke'larımı böyle harcadığım için biraz mutsuzum. Alttan ya da yukarıdan bir ses geldi. Oo. Cidden ben kazandım mı bu oyunu? Cidden ben bu oyunu kazandım mı? Abi gerçekten şansımın yerine geldiğini düşünüyorum. Ve ilk yüze çok az kaldı. Artı kaç verir? Artı yirmi vermesini bekliyorum. Tam artı yirmi verdi. yetmiş dokuz puan. Dün eksi yemesem demek ki kazanacakmışım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.